Gençlik ve Spor Bakanlığı öncülüğünde her ayın pazar günü 81 ilde gönüllü gençler ve aileler namazda buluşuyor.
Gönüllü gençlerimiz belirlediğimiz bir camide hep beraber namaz kılıyoruz.
Türkiye geçtiğimiz günlerde 12 şehidini toprağa verdi. Şehitlerin acısı hala taptaze. Gençlik ve Spor Bakanlığı bu kapsamda şehitler için hatim duası programı düzenledi. 81 ilde düzenlenecek olan etkinliğin Erzurum ayağında gönüllü gençler ve aileler Atatürk Üniversitesi yerleşkesinde yer alan Darülfünun Camii'de buluşacak.
Bu seferki yapacağımız da 1 Ocak 2024 yılın ilk gününde bütün Erzurum'daki STK'lar ve yurtlarımızda sporcular bulunan gönüllü gençlerimizle beraber böyle bir etkinlik yapmayı düşünüyoruz. Amacımız daha çok şehitlerimizin anısına yapmayı düşündüğümüz bir etkinlik olacak, Allah izin verirse. Yaklaşık 10 gün önce 12 askerimizin şehit olması ve Gazze'de devam eden olaylar neticesinde şehitlerimize hatimler okundu. Onun dualarını yapacağız. İlahiyattan Profesör Doktor İsmail Altun Hocam bu konuyla ilgili bir sabah namazı sonrası gençlerimize sohbet yapacak.
Bu örnek etkinliğe bir desteği de Milli İrade Platformu verdi. Duaların ve sohbetin ardından Büyükşehir Belediyesi'nin namaza katılan gönüllü gençlere ve ailelere ikramı olacak.
Bütün Erzurum halkını aileleriyle beraber üniversitemizin içerisinde bulunan Darülfünun, diğer adıyla Kalem Camii inşallah 06.30 1 Ocak tarihinde bekliyoruz.